Ukrayna Hava Kuvvetleri Rusya'nın stratejik öneme sahip bir casus uçağı olan A elliyi düşürdüğünü açıkladı. Azak Denizi üzerinde vurulan uçağın görüntüleri sosyal medyaya düşerken Ukrayna Hava Kuvvetleri Komutanı Mykola Oleshchuk, uzun menzilli radar tespit uçağı A elliyi düşüren ekibe ve istihbarat servisine teşekkür etti. Oleshchuk, saldırının Rusya'nın kutladığı Vatan Savunucuları Günü'nde gerçekleştiğini, işgalcilerin Vatan Savunucuları Günü'nü tebrik ediyoruz mesajını paylaştı. Kilit bir gözetleme platformu olarak tanımlanan A elli uçağının vurulmasının Rusya Hava Kuvvetleri için büyük bir kayıp olduğu belirtiliyor. altı yüz elli kilometreye kadar muharebe alanındaki bilgileri toplayabilen A elli casus uçağı, uçan radar adıyla da biliniyor. Gizli hedefleri uzaktan seçebilme yeteneğine sahip olan A elli, alçaktan uçmasıyla da öne çıkıyordu. Ukrayna maliyeti yaklaşık üç yüz otuz milyon dolar olduğu tahmin edilen bu uçaklardan bir tanesini on dört Ocak'ta düşürdüğünü iddia etmişti. Rusya'nın elinde ise altı adet operasyonel A elli olduğu tahmin ediliyordu. Rus ordusuyla bağlantılı bir Telegram kanalı uçağın dost ateşi sonucu düşmüş olabileceğini öne sürdü. Ancak Fighter Bomber kanalında uçağın düşürülmesi doğrulandı. Ancak düşürme işlemini kimin gerçekleştirdiği belirsizdi. Ukrayna'nın bu başarısı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni toplamaya sebep oldu. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Ukrayna'daki savaş Avrupa'nın kalbinde kanayan yara olmaya devam ediyor diyerek adil bir barışın sağlanmasının önemini vurguladı. Askeri analistlere göre görüntüleri inceleyen uzmanlar uçağın Amerikan Patriot füzeleriyle vurulmuş olabileceğini belirtiyor. Ayrıca Sovyetler Birliği'nden kalma revize S iki yüzlerin kullanılma ihtimali de değerlendiriliyor. Geçtiğimiz hafta Ukrayna'nın dokuz Rus savaş uçağını düşürdüğünü açıklaması, uzmanlara göre Ukrayna'nın Rusya'ya bir milyar doların üstünde askeri zarar verdiği bir dönemi işaret ediyor.